Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır ve keyifleriniz yerindedir. Yeni sezon diyerek yeni sezonla sizlerleyim. Bir önceki karakterimizi hatırlıyorsanız artık buradan uğurladık. Şampiyonumuzu, efsanemizi buradan uğurladık. Şimdi yeni karakterle yeryüzünde neler yapacağız? Nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl olacağız? Bir önceki karakter biraz daha iyiydi diyelim. Hani biraz daha yaklaşımı iyiydi, duygusaldı. Ama şu anki karakterimiz bakalım nasıl olacak? Sizlerin de yorumlarıyla bunu belirleyebiliriz. Böyle herkese saldıran, hiç düşünmeden, yani biraz adi bir karakter mi olsun yoksa farklı bir karakter mi olsun? Bunun seçimini sizlere bırakıyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Barajdan başlayalım. Bakalım bu sezon nasıl ilerleyeceğiz? Yetenek ağacımızda yine aynı şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Fark olarak şu, yine şu ikisine gideceğim. Hayatta kalma ve hareketlilik olarak gideceğim. Fark şu, ilkinde sarı hareketliliğe öncelik vermiştim. Ondan sonra kırmızı tarafa geçtim. Hayatta kalma bölümüne. Şimdi tam tersi, biraz daha hayatta kalma bölümüne ağırlık verip ondan sonrasında diğer sarı bölüme geçmeyi düşünüyorum. Lo. Evet. Öğreticiler harika. Bakalım. Nerede başladık? Güzel. Test, araştırma. İkisi de neredeyse aynı mesafede. Araştırmaya gidelim. 20. dakikada atmış bizi oyuna.
Watch your backs, Raiders. The matriarch has been spotted near your location.
Bu bazen iyi olabiliyor, bazen de kötü olabiliyor.
Keep your wits about you if you decide to go anywhere near, and always keep a close eye on her children.
Gördüğünüz gibi mesela benim spawn olduğum yer, oyuna başladığım nokta halihazırda çoktan lootlanmış bile. Bazı durumlarda eksi yönleri olabiliyor.
Hey, Raider! Don't shoot! Okay.
Adamı da görmedim hiç. Arkamdaymış. Sıksa sıkardı. Şöyle, şimdi oyuna bildiğiniz üzere wipe gelmişti. Wipe'tan önce tekli modda da ilk oyunun başladığı zamanlar haricinde belli bir süre geçtikten sonra tekli modda da herkes herkese artık böyle sıkıyordu, şey yapıyordu. Bir o arkadaşlık, dostluk neredeyse hiç kalmamıştı. Eyvah. Bunda da görev var. Her şeye sıfırdan başladık. İnşallah buraya çıkabilirsem.
Sonradan o dostluk bitti. Şimdi wipe geldikten sonra yine, ya ben sürekli şurada wipe geldikten sonra o dostluk bitti. Sonrasında pardon, wipe'ten önce dostluk bitti. Wipe geldikten sonra tekrardan o mevzu başladı. Şimdi herkes tekrardan birbirine donuşuyorlar. Onlar, bunlar vesaireler. Ama wipe atmayan da bir o kadar çok insan var. Karşımıza da çıktı. Kayıt dışında çok çıktı. Kayıttayken çıktı mı hatırlamıyorum. Bu Erendizlerle falan gelenler hani çok fazla var. Şunu şuraya alalım hemen. Görev için, daha doğrusu yükseltme için, yanlış hatırlamıyorsam yükseltme için lazım. Ya burası çoktan lootlanmıştır diye düşünüyorum. Çıkışı açtılar bile. Yo, nereye açtı? Oraya açtı, evet. Adam orada.
Raider, in that building.
Yani buralar içinden geçmişler. Oyunun da sözlerinden bir tanesi, bir başka Raider'ın çöpü sizin hazineniz olabilir diye böyle kabataslak söylüyorum. Öyle bir söz vardı oyunda. Kesinlikle çok doğru, katılıyorum. Başkasının suratına bile bakmadığı bir item sizin belki görev iteminizdir, craft iteminizdir. Lazım olan bir şeydir ve unuttukları yerlerde var. Buradan da bir blueprint çıksa ne güzel olur var ya. Blueprint wipe'ten önce çok zor bulunuyordu. Şimdi wipe'tan sonra, yani yanlış gözlemlemediysem öncekine göre daha fazla çıkıyor. Çünkü gerçekten yani şu oyunda 200 saatin üstüdür herhalde oynadığım artık. 200 saatin üstünde toplasanız belki 10 tane blueprint bulmuşumdur. Bunlar ıvır zıvır. Envanter boş gitmek olmaz. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Şunu alalım. Şu yakıcı da galiba lazımdı ya. Neyde lazımdı hatırlamıyorum da. Sanki bir şeyde lazımdı bu. Kabloyu atsaydık neyse. Çok önemli değil. Biri var ama nerede? Aşağıda mı?
Yani oyunda çok şuralara girmişlerdir herhalde ya. Kapılar kapalı ama. Allah Allah. Girmemişler mi buraya? Neyse çıkışımızı yapalım şuradan ya. Ver bir blueprint be. Şunun yerine şunu alalım. Şu mekanik bileşen de ihtiyacımız olan mod da aynı şekilde. Neyse ya, mod kalsın. Modu üretebiliyoruz en azından. Ya oyun ortasında girdiğimiz için ne yapabiliriz diye düşünüyorum da çok fazla da bir şey yapamayız sanırsam. Şuraya çıkışa doğru gidelim.
Out there. In that building.
Bir yerden biri mi atladı? Ya oyunda şey beni esas sinirimi bozan. Ya tabii roleplay kısmı da var kendince. Oyuncuların yarattığı roleplay kısmı da var. Şimdi bazıları böyle geliyor, arkadaşça dostça yaklaşıyor. Takılıyorsun, ediyorsun. Sonra en ummadığın yerde böyle en boş anında loot yaparken mesela hiç beklemediğin bir anda seni vuruyor. En uyuz olduğum oyuncu tipi. Ha, bunu yani yapamaz diye bir şey yok. Sonuçta herkesin dilediği gibi oynama tarzı var ama ya adilik işte, sinirim bozuyor. O yüzden hello bro,
Hey there!
Yo, yo. Guy up the
any problem? Someone shoot?
Yeah, this,
I have smoke if you want.
yeah, we can use the if you want.
I have one more.
Yavşak. Pussy Game? You like Pussy Game? İşte karaktersiz çok oyunda ya. Gerçekten karaktersiz çok oyunda. Neyse bize kaldı. Yapacak bir şey yok. Aa, Ferro 4 alınır. Omega 5 yenir. Büyük ihtimalle diğer adam gerçi bunu lootlayamamış tam da. Şimdi burada biri de gelir bana sıkar. Güzel. Evet, tahmin ettiğim gibi. Tahmin ettiğim gibi şaşırtmadı. İnsanlar wipe'tan önce şeydi böyle. İşte don't shoot'lar bilmem neler onlar bunlar. Şimdi şey wipe yeni atıldığında sürekli yanlış şey yapıyorum. Gözükmediğini mi zannediyorsun? Benim neremden vurdu lan? İki kişi mi lan onlar yoksa?
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat, 10 minutes.
Bombam var aslında oraya atabileceğim de. Buradan da atmak çok riskli ya. Onun yeri çok daha iyi. Çok çok daha iyi yeri var. Ha, nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Çok da kayda değer bir şey yokmuş adamda. Aşağı mı atladı? Yok. Thank you, thank you. He's pussy gamer. Thank you, bro.
Don't shoot!
Bro, I don't shoot you. We can fight together. He's pussy gamer. Be careful, be careful.
Your call is received. Checking. Okay.
Please be careful.
Stand by for elevator. Stand by for catalyst.
I don't kill you, I don't kill you. Come. Why are you shooting me?
Why kill me? You shoot me?
Maybe you can start, you can start. You down, you can start.
Huh?
I'm protect you start, you will start.
Okay, leave him, leave him. He's dead.
Karıştırdım büyük ihtimalle ben adamları. Yukarıdaki adam mıydı emin değildi büyük ihtimalle. Niye bana sıkıyorsun dedim de önce sen sıktın dedi. Orada anladım ben şeyi. Büyük ihtimalle değildi, emin değilim. Ya umarım yukarıdaki değildir, üzülürüm o şerefsizi. Güzeldi. Keyifliydi. Son anda maceraya boş dedik şeyde. Lootlanmış dedik. Ne yapacağız dedik. Al işte ne yapacağımızı gördük. Bizi buldu hemen olaylar. Evet, güzel bölümdü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi farklı bir şey isterseniz böyle karakteri de minik bir hikaye, arka plan hikayesi eklemek isterim açıkçası. Eğer siz de isterseniz aklınızda bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki oyun videolarında ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.